Çevirecek emmi, kanca atacak. Yani ada hayatını gerçekten yaşıyoruz. Kıyıyla alakan yok. Her tarafımız su. Biraz eziyetli kıyıya göre. Kıyıda yere basıyorsun ayağını. Burada da gölün üstüne basıyorsun.
Kayık var arada, kayık. Yeterli, kayığı bir çekin.
Adayı kiralıyoruz. Yani senelik, yıllık işte kirayı şey yapıyoruz. Kiralayıp geçiyoruz. Ondan sonra burada işte tarım faaliyeti gerçekleştiriyoruz. Yaklaşık 150 dönüm falan ekilir alan var. Tabi bunun yanı sıra hayvancılık var. Mallar var. Ufak baş var. 3 kişiyiz. Kardeşim ve işçi var bir tane. Şu an dubanın üstünde balya sarıyoruz. Kıyıya balyayı götüreceğiz. Dubaya şimdi 300-400 tane balya koyuyoruz. Bunu iki tane tekne asılıyor. Hani hava estiği zaman kesinlikle çıkamıyoruz. Rüzgarın olmaması lazım. İşte gördüğü gibi remorklardan boşaltıyoruz. Topluyoruz, getiriyoruz. Hani eziyeti çok. Sıcak zaten hava. Sıcakta da mecbur çalışmak zorundasın. Para kazanmak için.
Yol şimdi kendi köyümüzden olursa mesafe uzuyor. Ama biz mesafeyi kısaltmak için başka köy, Gölkaş köyüne çıkıyoruz. Orası biraz daha yakın düşüyor. Dubai'ye sarıyoruz balyayı. Kıyıya kadar götürüyoruz. Hani çiftçilikte biz burada mesela 4-5 ayımızı geçiriyoruz. Hani halimize bin şükür. Hani kötü bir iş de değil. Hani yapılan bir iş. Yapılması da lazım yani. Geliştirmemiz lazım ki bir şeyler olsun yani. Biz üretirsek herkes nasiplenir. Üretmezsek yok.
Gölün ortasına adayı ekiyoruz, kiraladık dediğimiz gibi. Balyalar işte gölün ortasında duba denilen aletle götürüyoruz kenara. Kayıklarla, teknelerle çekiyoruz. Oradan da yüklüyoruz, römork olsun, kamyon olsun satıyoruz. Geçimimizi işte onun şeyinde karşılıyoruz.
Abim remon içine senin.
4 ya da 5 ayı burada geçiriyoruz. Çiftlidir, tarla sürümüdür. Uzun sürüyor işte, 4-5 ayı geçebiliyor da.
Ne abi, ne çıkaracağım, niye çıkaracağım makası ya. Bak bir de var.